Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki sayfamıza devam ediyoruz. A ifadesi 12 artı 13 artı 14 artı nokta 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 40'a kadar olan sayıların toplamı ve A ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. 12 artı 13 artı 14 artı nokta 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 artı son terimimiz 40. Şimdi arkadaşlar biz bunu birden başlatalım ve n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle çözelim. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı 11'e kadar olan kısmı ekleyelim. Şimdi sayının tamamına baktığımızda sayının tamamı 40 çarpı n artı 1 41 bölü 2 eksi eklediğimiz yere çıkarmamız gerekiyor. 11 çarpı 12 bölü 2 olduğunu görürüz. 2 ile 40'ı sadeleştirdiğimizde 20, 20 çarpı 41 820 eksi bunu sadeleştirelim 6 yani 66. 820'den 66 çıkarsa gençler 754 olarak sonucu buluruz. Bir sonraki sorumuza baktığımızda ise Yusuf'un yaşadığı apartmandaki merdivenlerin bir kısmı yukarıda gösterilmiştir. Bunlar kitabımızda düzeltilmiş olarak karşımıza çıkacak. Birden başlayarak basamakların yatay yüzeyleri yukarı doğru numaralanmış. Daha sonra herhangi bir basamağı seçip yukarı doğru yürürken 11 basamağın üzerine basmış ve basmış olduğu yüzeydeki sayıların toplamı toplayarak sonucu bulmuştur. Buna göre bulduğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Gençler şimdi bir de ekstra olarak bu tarzdaki ardışık sayıların toplamını şöyle bulabiliriz. Terim sayısı çarpı ortanca terim. Ortanca terim. Şimdi gençler öncelikle ilk basamak x olsun. Çünkü hangi basamağa bastığını bilmiyorum. Sonraki x artı 1, bir sonraki x artı 2 şeklinde devam edecek. 11 basamağa bastığına göre son terimimiz x artı 10 olacak. Şimdi bunların toplamına baktığımızda bu formülden yapalım. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu ifadenin direkt biz ne olduğunu görüyoruz gençler? 11. Şimdi ortanca terimimiz de var ama bunu yazmaya bile gerek duymuyorum. Çünkü 11'in katı olması gerekiyor. 11'in katı olan kaç tane ifademiz var? 110 var.
Bir de 143 var. Bu soruda şıklarda ufak bir hata yapmışız. Bunlardan bir tanesini değiştiriyoruz. Cevap 11'in katı olan seçenek olacak. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı 1 artı 2 artı 3 artı 4 diye giden sayıların toplamı son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2 formülüyle bulunur. Bir sonraki sayfada görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.